Sövdürtme tamam mı kendine? Adam gibi vuruyorsan vur.
Sezer.
Hay kanka.
Oynamayı unuttun mu?
First point for the red team.
Ya. Buraya bak öyle. Ben daha ısınıyorum yeğenim şu an. Elimi bir ısıtayım, ondan sonra başlayacağım.
Ee?
A few moments later.
Burada ne yapıyorsun lan?
Burası benim yerim kanka. Benim oynayış tarzım burası.
<laughs>
Buradan beni vuramıyorlar.
Tamam.
Vur hadi.
Killing spree for the red team.
Abi karşısında yirmi dört ambarda oynayan adam var.
Ee,
Nasıl oynayacaksın ki onu?
Ya Sezer ayağıma sıkma kardeşim. Ayağıma sıkma.
al o zaman.
Ah, ah be abi.
Ay. Totoş ya, ambar ve vesait çıkmıyor.
Ya ne ambar bebesi, ben P U B G'ye girdim var.
Tabii lan.
Geçen gün on dört bin ödül verdiler kanka.
Aa, aynen aynen kesin öyle duruyor. Ha, bana gelince hiç P U B G'ye girmiyor zaten sen.
Vallahi yayında girmiyorum oğlum, görmüyor musun bana? Yayın dışı mı gireceğim? Bir de oturup üç yüz gibi.
Abi bırak, daha geçen gün geldim adam üç saat boyunca kafasını kaldırmadan ambar attı ya. Arkadaşlar evine gidiyorsunuz ya.
Aynen aynen kardeşim. Arap kardeşim. Arap kardeşim.
Misafire hiç bakmıyor. Misafir gelmiş, o olmuş bu olmuş, hiç umurunda değil adamı ya. Velet gibi ambar oynuyor habire.
Aynen kardeşim.
Bir de tümünü açıp sövüyor birbirlerini. Ha, ayıp ayıp. E, ekranı yaptık ya bugün, şey geldi. Okan geldi. Boş adam Okan.
Nasıl getirdin lan Okan'ı oraya?
Kanka sen niye ölmüyorsun? Bak ikinci kez vurdum ha. Okan'ı nasıl getirdim?
Kanka ayaklarım ağrıyor biliyor musun?
Bugün e, bir yerde işim vardı. Okan'ı kandırdım ya. Oradan Okan'ı kandırdım. Aldım geldim. Dedim beni bir eve bırak ondan sonra gel.
<laughs>
Tamam dedim. Arabada da yatmışım gelene kadar.
Tam oturacağın yere sıkıyorum, ayağa kalkıyorum var ya.
Benim saçlar yakıyor. Eyvallah, eyvallah yeğenim eyvallah. Eyvallah. Sait biraz fazla kıskandı da saçlarını neyse.
Ben daha...
Tam Sait sus ağlama. Sana da kestireceğiz böyle.
Senin saçından mı?
He.
Yok mu beyaz yaptırma?
Senin mi?
<laughs> Ha.
Senin mi beyaz yaptırma?
Ha.
O direkt var ya toplara benzer sana. <laughs> Ya piş, oğlum bak.
Killing spree for the red team.
Sövdürtme tamam mı kendine? Adam gibi vuruyorsan vur.
Hayvan mısın oğlum sen? Ha?
Hay- hayvanım ama evcil değilim.
<laughs>
Aa nasıl dönüyor? Bak gene ayağıma sıktın.
Hadi bakayım.
Ah bu abi.
Hadi bakayım. Bir meleği yandıran yar. Yüreğimi yandıran yar. Bak yine vurdum ölmedi ya. Kozmik bir şey var. Teşekkürler. Bir şeyler göndermiş. Eyvallah, kesene bereket.
Ah be Sezar. La bu arada maç başlarsa haber ver ha. Şu şeye bak da paylaşayım.
Aa harbi. O ne oldu o maç? Arkadaşlar. Akasya. Ay! Ay! Lan Sait sana bakıyordum, birden çıktı lan. Dedim döndüreyim.
Sana bakıyordum derken.
Sola bakıyordum, sola.
Ha.
Dur Ersin abi roleplay'de oynat ya. Adam roleplay diyoruz parça. Ee, şey roleplay. Valla bakalım arkadaşlar, şey yapıyoruz, adı nedir?
Blue team!
Ee, başka yazılımcı bulduk da onlar gelecek olursa. Bir meleği yandıran yar.
Oo. Sezar.
Ya ağlama. Ağlama hemen. Ne oldu kardeşim, oturdu bilgisayara yoksa?
Geldim. Yayınım vardı da.
Kim vardı, yeni mi?
Ha yayınım vardı kanka, geldim ben şimdi, Ömer vardı görmüştüm.
Ha, bilgisayar mı açtın o?
Vardı yani, gelmiştim görmüştüm.
Ha. Bu Ömer e, başka ülkeye de gitsen gelip buluyor herhalde seni.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
<laughs> Bilgisayarda oturmak için.
Kanka Ömer hazır kanka, kanka oradaki kendi bir sana benim hesaba girmiş, bazen giriyor onu, onu giriyor otomatik beni atıyor.
Ha, anladım anladım. Ömer de haklı ya.
Bak mesela ben konuşurken Ömer girdi hesaba.
<laughs> Ee, kısacası her ölen Ömer o zaman ha?
O bak mesela şu an ben vurdum.
Hmm. Şu anda ben vurdum mesela.
Ben de vurmuştum ama. Vuruş bana ait, ölüş Ömer'e ait kanka.
Evet. Bu.
Oy.
Kanka ben affetmem. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın, affedersin.
Neyse hadi bilgisayar başına oturalım.
Yayın açtın mı?
Bağışlarsın kulum dersin.
Sezar.
Hoppa he?
Yayın açtın mı?
Evet evet yayındayım.
Ha, okey.
Şey diyeceğim ya, oda verilmedi mi?
Yok hayır. Daha verilmedi.
Ha. Neyse. Verene kadar şu sayıyı tokattım diye biraz.
Beni mi?
Ha, aynen. Bak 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 botçuya bak, Yunus iki. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Oraya ne ara geçtin lan sen?
Nasıl botsun sen öyle?
Pink var abi galiba. Tabii geriden geliyor.
Ya!
<laughs> Kanka popondan vurdum bu arada.
Kaçamadım. Aa, ben de az önce sana öyle yaptım. Hadi. Hadi canım.
Ya ama kardeşim bak tek yemiyorsun Sezer.
Hadi canım. Ha?
Tek yemiyorsun sabahtandır bak.
Ya bırak bu ayakları ya. Hı. Sen dayınla kapışabilir misin ya? Yine başlıyorsun.
Ne diyorsun ya?
Ee, ekibine alım var mı? Emir'de ekibine alım yok ya. Emir'de ekibine alım zaten kendi kendilerini alıyorlar arkadaşlar. Bugün bir tane çocuk diyor ki ben diyor yeni katıldım ekibinize abi diyor. Kendi kendine ekibi almış adam. Helal olsun. Yakında beni de çıkarırlar.
Kim?
Şeyden. Kulüp ne alaka? Oğlum bu ne kulüpmüş anasını satayım ya.
Kanka, kanka.
Bugün iki üç tur kulüp diyorum. Kulübe mi gideceğim acaba?
Ekibi kim aldı?
Ne olacak? Birisi benim kulüpte locaya mı oturacak? Ne yapacak acaba ya?
Hadi.
Heh.
Ekibi kim birini aldı?
Ne?
Ekibi kim birini aldı?
Kim aldı?
Bir ekibi biri aldılar.
He.
Ofla var ya oradan dedikoducu teyzeler gibi
Kim aldı?
Kim o?
arkadan deli delip gelip soruyor.
Oğlum bu nereden geldi oğlum? Yan mahalledeki teyze gibi ha. Nereden geldin lan sen? Konuya dahil oldun. Bir de nargileyi de getirip gelmiş ha. <laughs> He. Ver lan nargile mi? Sen ne diyorsun?
Ekibi kim kimin aldı?
Ha ne bileyim birisi gelmiş diyor ki abi diyor, ekibine yeni girdim diyor. Scrim'de yer varsa diyor şey yap. Beni al oraya diyor.
Bir gün Sezer scrim kuracak. Sezer almayacaklar scrim ekip olarak.
<laughs> Harbi ha, ondan korkuyorum ben de. Yakma onu yavrum, tamam mı?
Ben normalde scrim girmem ya. Böyle zevkine giriyorum bu aralar. O da zevkine dedim kanka son ana kadar bekliyorsun. Son anda görüyorsun ya. otuz beş kişi çıkıyor. Saçmalık.
Tabii tabii.
O da verildi bu arada.
Bir de ping.
Onlar ölümüne yeminli oyuncular kanka onlar. Son sayıyı kim alırsa o kazandı diyecek. Neyse yok. <laughs>
<laughs>
Lan son sayıyı alan kazanır kanka hadi.
O da verildi.
Neyse YouTube'a videom çıktı ya, tamamdır.
Son suyu alan kazanır.
O da verildi de kaç dakikası var? Girip beklemiyor ki ya.
kırk üç geçe başlayacakmış.
Tam kırk üç kaç geçiyor?
otuz sekiz.
Oo daha çok var tamam.
Oha oha o neymiş ya öyle.
Biz bir el daha atarız ya.
Doesn't have a lot of time left.
beş dakika var.
Ya bu adam.
Ben girdim oraya.
Buş adam. Ah! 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 Ulan olmadı. Sait oradan giderken seni vursaydım var ya, oyunu zirvede bırakırdım ha. Direkt kapatırdım bilgisayarı. Kafa atardım. Sait göster kendini son. Hadi. Ha!
<laughs>
Ya botçuk bir de yere yatıyor ya. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz şu botla oynatma şeyimi, V S'imi ee, yorumlarda belirtirsiniz, ona göre bir daha çağırırız ya. Bugün tokatlayamadık ya.
Ah abi ya.
Drop shot çok atıyor arkadaşlar.
İlk on
Velet gibi aynı.
Aynen aynen.